Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, yine çok lezzetli bir çırpıda iki tepsi yapacağınız bir börekle geldim karşınıza. Kolaylıkla yapacağınız, herkesin yapabileceği bir börekle geldim. Evet, şimdi buyurun bu çok lezzetli böreğimizin yapım aşamalarına birlikte geçelim. Hamurumu yoğurmak üzere 2 su bardağı suyumu tabağıma alıyorum. 1 tatlı kaşığı maya. Maya eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Unumu dahil etmeye başlıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz dahil ediyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tabii ki unumuzu peyderpey dahil ediyoruz. Kontrollü ilerliyoruz. Hamurum hazır. 5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Tezgahıma bir miktar un aldım. Hamurun altına üstüne un koyuyoruz. Ve bezelere ayırmaya başlıyoruz. 8 beze yapıyoruz. Evet, bezelerimizi oluşturup kenara alıyoruz. Evet, 8 tane bezemizi oluşturduk. Bir çorba kaşığı tereyağımı erittim. İçerisine bir çay bardağı da sıvı yağ dahil ettim. Şimdi bezelerimi içerisine alacağım. Şöyle her tarafını yağlayarak buraya dizeceğiz. Üzerini kapatıp yarım saat dinlendiriyoruz. Bir soğanımı doğradım. Yarım çay bardağı zeytinyağı dahil ettim. Kavuruyorum. Soğanımı kavurdum. 300 gram ıspanağımın üzerine dahil ettim. Ve 100 gram peynir dahil ettim. Üzerine baharatlarımı da dahil ettim. İyice karıştıracağım. Ve tuz ve baharatlarımı birlikte dahil ettim.
Yarım saat bekledim. Bu arada tabii ki iç malzememizi de hazırladık. Bir tanesini aldım. Hemen üzerine bir miktar daha yağdan dahil ediyorum. Bu şekilde açıyorum. Güzelce böyle açıyoruz. Evet, çok aşırı ince açmamıza lüzum yok bu börekte. Şöyle bir miktar açtım. Dörde böleceğim. Hazırladım. İç harcımdan koyuyorum. Evet, şöyle kenarlardan kapatıp sarıyoruz. Yağlı kağıt serdiğim tepsime götürüyorum şimdi. Evet, bu şekilde. Hazırladım. Bir tepsi bitti. Hazırladığım malzemeden 2 tepsi çıkıyor. Üzerini kapatıp 20 dakika dinlendireceğim. Bu dinlenirken ben diğer tepsiyi hazırlayacağım. 20 dakika dinlendirdik. Şimdi bir yumurta, 2 çorba kaşığı sütü karıştıracağız ve üzerine süreceğiz. Bu aşamada fırınımı 180 dereceye ayarlıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişireceğiz. Ve buraya kadar izlediniz. Hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz, hem yeni bildirimlerden, yeni videolardan haberdar olursunuz. Yorum, beğeni ve sosyal medya hesaplarınızdan yapacağınız paylaşımlarla bana ayrıca çok büyük destek olmuş olacaksınız.
Şimdiden verdiğiniz ve vermekte olduğunuz, vereceğiniz destekler için çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişirmeye götürüyorum. Böreğimiz fırından çıktı. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Şöyle içine de görün istiyorum. Altı üstü muhteşem pişti. Çıtırtısını da duyuyorsunuz değil mi sesimden? Şöyle. Evet. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.